Gel benden Dindirmeyin kavli ya, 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 ya. Bir Değil ne benden Kaş kızıl gül olmayaydım Saralım Bir ayrılık bir ölüm Hesbini oy El elabanda pişir şey değildi labandayım Su attım yara değdi Elim divar orada Dilim ağzım kuru soy, oy, oy ne dedim ya orada idi Çaş kızıl gün olmayaydım Kül açmış sen eğilmezdin. Mene vefasız demeyin. Vefasız değilim ben. Ele benden, Bir şirin değil ne benden. Ele Bir şirin değil ne Çaş kızıl gün olmayaydım saralıp solmayaydım. Çaş kızıl gün olmayaydım saralıp solmayaydım. Bir aylama bir öle. Hepsi hey, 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 hey. yülayam dəstəyəm küləyinəyəm qəfəsəyəm ay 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 gəl din o yarə deyin həsrətində ay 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 həsrətindən xəstəyəm ay ay ay, ay. ay, ay, ay. gözəl yülayam dəstəyəm küləyiç bunu sən Ay nə məzdəmə ay ay mənə vəfasızdama vəfasız deyənəm mən mə. ay anam mə, ay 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 anam ay masaydım saralım sol masaydım <laughs> bir ayın ödülü bir ölüyüm hiç bir ayın, <laughs> ay aman ay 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 benden, bir bir ay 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 arazam bülbül amcı babandan dindirmeyin gamlı ya bir şirin değil lavanda. Su attım yara daydı, alım divara daydı. Dilim ağzım kurusun, ne dedim ya yara daydı. Ela benden, bir şirin değil lavanda. Kaş kızıl olmasaydım. Kül açmın e sayılmazdım ben. Mene vefasız deme, vefasız değilim ben. Ela benden, ela bir şirin değil ela benden. Ela benden, ela bir şirin değil ela